Yeniden merhabalar sevgili Başak, yükseleni Başak, Güneş ve Ay burcu Başak olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım, ciğerlerim, nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikte, çok güzel bir yorumla sevgili Başaklar haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak, videolarımı paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. <clears throat> Sevgili Başaklar, özel ve kişisel danışmanlıklarımız var. WhatsApp'tan bize mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremiyorum. Mesajınızı bırakın, ben sizlere geri dönüş sağlayacağım sevgili Başaklar. Ben fincanımın içini gösterirken kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin derseniz bu tarz videolar sizlerin istekleri doğrultusunda hızlı bir şekilde yüklenecektir. Şöyle bir göz gezdirdiğimiz zaman sevgili Başak ve yükseleni Başak Burcu arkadaşlarım. Bir şeyler var. bir, iki, üç konu, sıkıntı, stres her neyse. E, hafife aldığın bir şeyler. Ve bunları hafife aldığın için bunlarla sınanmışsan. Özellikle birilerinin kibirlenmesiyle ve sen de onların kibir havalarına kapılmanla sanki böyle var ya, meşguliyetini daha çok bu konuların üstüne vermen gerekirken bazı şeylerin kibrine, havalarına kapılmışsan ve şu an daha iyisini, daha güzelini başarmaya niyet edeceksen, öncelikle ruhunu, sonra bedenini, sonra hayatında ters giden şeyleri ele alacaksan ki bu sıkıntıyı atmak adına hayatında neyi sıkıntı olarak görüyorsan evet o sana sıkıntıdır, doğru. Sadece başkalarıyla alışveriş yaparken bu maddi olabilir, manevi olabilir. Dikkat etmen gereken e, sadece enerjini iyi şeylere kullanman gerekir. Çünkü uzun zamandan beridir gördüğün rüyalar, sana e, yol gösteren nesneler veyahut da kurduğun bağlar vesaire, bunlar senin önünde bir yoldur ve bu yola kulak vereceksen. Öncelikle yapıcı olacaksan, hani bencillik olmadan yapıcı olacaksan ve bu sıkıntı her neyse üç tane sıkıntıdır ve bu üç tane sıkıntıdan feragat edeceksen sevgili Başak. Bir de anahtarlık bir mevzun çıkmış. T harfi ya da F harfi ile bağlantılı bir anahtarlık mevzu. Bu anahtarlık mevzuyu bugün çözemezsin çünkü önünde dağ gibi sıkıntılar var. Sen daha önceki sıkıntılara odaklanıp onları çözeceksin. Sonra ilerleyen dönemlerde bunları çözeceksin sevgili Başak.
Merdiven gibi kullandığın bu dönemde. Yani bakın bir yol var ve birileri sanki seni merdiven gibi kullanıyor. Senin sayende ayakta kalmaya çalışanlar, senin sırtından yükselenler, senin sırtından hani değiller ya işte o olmasaydı başaramazdım gibilerinden, bu tarz şeyler. Ve birilerinin seni merdiven gibi kullandığının farkına varırsan artık değilsen ki duygularımı bilip bana karşı kimse kullanamayacak. Çünkü benim bir amacım var, bir yoğunlaşmam var. Yani yaşam amacım var, yoğunlaşmam var ve benim önüme çıkan, karşıma çıkan hiçbir şey ya da kişi tesadüf değil. Ben her zaman diyeyim tesadüf diye bir şey yoktur, mucize vardır ve sen her şeyi tesadüf diye algılıysan tesadüf diye bir şey yoktur. Sadece şu an derinde iz bırakılan, derinde seni zorlayan, yaralayan ve sanki böyle var ya doğrusunu öğrenmeye niyet ettiğin bu dönemde bu konuların sanki senin beynini yorması, e, hedeflerine, arzularına, isteklerine giden yolda senin önünde durması gibi gibi. Artık bir şeyleri algıladın, bir şeyleri keşfettin ve birilerinin gerçekten seni e, duygularını kullandığının kanaatine vardın ve dedin ki benim artık bu kişilerle, yani bana dost gibi görünen kişilerin aslında düşman olduklarına dikkat etmem lazım. Belki de bir dönem bunların yanında kendini kötü, kötü hissediyordun ve senin bunlardan uzaklaşman gerekidin ama bir türlü uzaklaşamadın. Ha, seni seven e, er ya da geç sana zarar verir ya da seni kıskanan, hani seven derken seviyor gibi görünen sana er ya da geç e, zarar verir ve sen bu zarardan bir türlü dönemezsin. Şimdi zarar veren insan dedikodu da yapar, fitnelik de yapar. Bunlara dikkat etmen gerekir sevgili Başak. Bir şeylere ve birilerine karşı tereddütün var. Özellikle bu senin iş yerinde. Sürekli geçiştirdiğin, sürekli böyle var ya zamana bıraktığın, şu an yoğunluğum var sonra hallederim çözerim dediğin o iş neyse bunu geçiştirme, kökenine in. E, kökenine indiğin zaman zaten içini kemiren şeyler var. E, bu zamana bıraktığın. Eğer devamlı böyle şüphe içinde olursan doğru insanlarla e, birleşmezsin, doğru yerde olamazsın. Ve şu an seni bu güvensizliğe iten kim varsa bu konuların üstünde durman gerekir. <clears throat> Çok pardon arkadaşlar, bugün de boğazım bir gıcıklanmış. Bir cesaretsizlik var. Bir de bir memnuniyetsizlik var. Cesaret edemediğin konu seni seven, e, yani bir dönem seni seven, e, iliklerine kadar seni mutlu eden, e, köklü, güçlü bir ilişkiydi ama zamanla bitti. Ve bu ilişki bittikten sonra sen sanki böyle tek başına kaldın, kendini köşeye sıkışmış gibi hissettin. Ama bugün delice risk almak günü. Bugün delice risk alacaksan benim olan bende kalacak, sağlam adımlarla, azimle, dolu dolu böyle hani aza kanaat getirmeyen çoğu bulamaz hesabı değil de ne pahasına olursa olsun ben hak ettiğimi alacağım dediğin bir şeylerden bahsediyorum.
Hedeflerine ulaşmanın önünde duran kişiler vardı. Belki sen hedeflerine ulaştın ama bunun farkında değildin. Çabaların meyve verdi. Gerçekten mutlu olduğunu ve e, mutluluğunun kendiliğinden geldiğinin kanaatinde sen böyle ruhen ve bedenen bir mutluluk sende var. Ve sanki böyle var ya, etrafında memnuniyetsiz insanlar var. Özellikle bir dönem haksızlığa uğradığın bir konular vardı. Onunla ilgili demek ki ilahi adalet yerini buldu. Sen de şöyle bir geçmişe baktığın zaman kimseyi kırmadım, incitmedim. Evet, tartışma, çekişme, uyuşmazlık yaşadım ama bunlar hepsi nacizane e, haksızlıklardan kaynaklıydı. Yoksa bilerek bilinçli kimseyi kırmadım dediğin bir dönemde sen ve artık sen amacına ulaştığına göre senin etrafında memnuniyetsizlik gibi görünen insanlar vardır. Bunlardan uzak kalacaksın ve bunlardan uzak kaldığın zaman gerçek sevgi, o beklentisiz olan gerçek sevgi var ya, işte o ansızın sana gelir ve sana geldiği zaman sende kalır. Özellikle bu hafta yoğun bir haftan olacak. Bu hafta beklediğin müjdeli bir haber varsa sana doğru gelecek. Uzun boylu, etine dolgun bir kadın tarafından bu haber sana gelir. Gerek telefonla, gerek mesajla, gerek e, direkt karşılıklı bağlantılı konuşarak bu müjdeyi sana verir. Onun haricinde şu an adını koyamadığın bazı şeyler var. Bunlar için tarihler gerekli. E, ilerleyen dönemlerde bir tarih belirleteceksin. Bu iş için, aşk için, eğitim için, kariyer için. Yani şu an seni zorluğa sokan bir şeyler var ve sen bunlar için hamleni yapacak mısın? Evet, yapacaksan sevgili Başak. <clears throat> Bu da senin tabağının içi. E harfi ve üç kişi. üç kişiyle bağlantılı bir iş ve bu işin sonunda mutlu olan sen. Karanlık günlerin artık yerini aydınlık günlere bırakıyor. Çok çabaladın, çok çalıştın, çok mücadele ettin. Böyle arı gibi mücadelelerin var. Sürekli, sürekli, sürekli hemen e, amacını yoğunlaşırsan, hemen böyle düşmanlıklarını kestirirsen gözüne, e, güven duygusu yani güven duygusu duyduğun insanları bir kenara, güvensizlik veren insanları bir kenara, memnun olanları bir kenara, memnuniyetsizlik yaşatanları bir kenara bırakıp sanki böyle var ya artık böyle hayatında çok düşündüğün, böyle mutlu olmak istediğin, hani insanın bir görkemli krallığı vardır ya, öyle bir şey. Ve şu an hayatının en bereketli, en değerli dönemindesen, belki hissettiğin ve parladığın bir dönemdesen, özgürce ilerlisen ve e, bu özgürle özgürce ilerlemen hem özel hayatında hem kariyerinde hak ettiğin ilgiyi sana getirecektir fazlasıyla. Zaten almaya başladın. Yani daha önceden e, veriyordun ama almıyordun. Şimdi almaya başladın. Algın açıldı ve bu algının açılmasıyla beraber sanki böyle var ya, değilsen ki ben bunları hak etmiştim.
Ben bu parlayış için çok minnet duydum, çok minnet duydum, çok minnet duydum. Niye? Çünkü sen bunu zaten bekliyordun. Bir gün sana geleceğini ve senin o bolluğu kucaklayacağını, şansının açılacağını, sanki böyle var ya elini neye atsan bereketleneceğini biliyordun. Çünkü neden? Bunu sen zaten uzun zamandır hissetmiştin ve bunu bekliyordun sevgili Başak. Bir de gelelim tarotlara bakalım sevgili tarotlar sana neler verir, sen ve o. <coughs> Şimdi hayatındaki kişiyle e, kısır bir döngüde kalmışsan sevgili Başak, e, ne bir ileri ne bir geri, yani tam olduğun yerde uzun zamandan beridir aynı yerde kalmışsan. Hani e, insanın sektörü bellidir ya, hep aynı sektörü yapar. Sizin ilişkiniz de resmen bir sektör halinde kısır bir döngüye takılmış, sürekli orada kalmış. Ne bir üste gidebilirsen ne bir altta kalabilirsen. Çünkü hayatındaki kişi bencil. Bencil ve yobaz. Sürekli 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 ben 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 diyen bencil ve yobaz biri. Ve sen bu konudan dolayı çok e, muzdaripsen ve değilsen ki artık böyle var ya beklediğim o adalet işlesin, ilahi adalet işlesin. Ve ben e, bugüne kadar yorulduğum ne varsa bundan sonra yorulmak istemeyem. Çünkü değişmek isteyem, dönüşmek isteyem, yenilenmek isteyem, bir üst mertebeye çıkmak isteyem dedikçe e, senin şefkatin ve merhametin ön plandadır. Hayatındaki kişinin kendine dair hırsları var. E, bu hırslar ona düşmanlıklar getirmiş ve sen bu düşmanlıkların farkındasan ve değilsen ki e, hırs yapma. Hırs yaparsan pişman olursan, bunu kabul et. Ama kabul etme. Sen dayattıkça o direti. Sanki böyle daha çok ilgiyle, daha çok arzuyla, böyle sanki o hırsı kendine e, tutku getirmiş, özlem getirmiş. Yani özlemle, arzuyla bir hırsın peşinde koşuyor. Ve ilerleyen dönemlerde seni bir konudan dolayı utandırdığını ve bu utandığın konuyla alakalı ailenle aranın açıldığını ve ailenle aranın açılmasıyla beraber sanki şu an merak ettiğin bazı şeyler var. Olacağı ya da geleceği telaş etmeden merak ettiğin bazı şeyler var ve değilsen ki ben onu seviyordum. O da beni seviyordu. Ruhen ve bedenen ben ona bağlıydım. Ama bu yaptığı şeyler beni biraz nefrete düşürdü. Ve beni nefrete düşürmesiyle beraber artık yoruldum. Ve yorulduğum için de önümü göremiyorum. Önümü göremediğim için de sağlıklı kararlar veremiyorum dediğiniz bir dönemdesiniz. Peki bu hafta ne yapacaksınız? Senin anan onun anası. Yani arkadaşlar ben ana dediğim zaman bazıları demiş ki tam da ana gibi. Yani şimdi e, ben kolay kolay anne demem, bilenler bilir. E, ben hep ana derim, baba derim, tamam. Ama anama evet çok nadir annem derim mesela.
Hep ana diye çağırırım. Çünkü e, ne diyorlar? Anadolu kadını. Onu derken o zaman anne dolu kadını desinler, öyle değil mi? Lütfen cümle kurarken nasıl kurduğunuza dikkat edin. Karşıdaki kişi incinir mi, incinmez mi? Tabii ki incinmedim. Benim ana değişim zorunuza gidiyse orayı atlayın. Ne diyeyim yani? Şimdi öncelikle bu kişinin anasıyla karşılıklı ya da kendi ananla karşılıklı oturup bir konuşmam var. Bu konuşma güzel bir konuşmadır. Payına düşeni alacaksın ve payına düşeni aldıktan sonra sanki böyle var ya, aileler arasında desteğin oluyor ve bu destekten sonra sen gün yüzüne çıkıyorsan, gün yüzüne çıktığın zaman adını koyamadığın o üst seviye geliyor. Tarihler geliyor. O düne kadar önünde kota gibi duran e, sınırlar var diye o sınırlar kalkıyor. Çünkü neden? Birlikten kuvvet doğar. Ben her zaman ne diyeyim arkadaşlar? Mesela ben diye, sen diye bir şey yok ama biz diye bir şey var. Mutluluk varken e, neden mutsuzluk yaşayalım, değil mi? Bakın, ailelerin sana verdiği destekle beraber mutlu oluyorsan sevgili Başak. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi de unutmayın. Hoşça kalın.